Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Asitler, bazlar ve tuzlar ünitesinin birinci soru çözümüyle karşınızdayız. Aşağıdaki e, bileşiklerden hangisinin suda çözünme tepkimesi yanlış olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar asitleri ve bazları vermiş su, suda çözünme tepkimesi olarak. Hidrojen klorür suda hidrojen ve klorür, klor iyonlarına ayrışır. H N O üç dediğimiz kezzap veya nitrik asit H ve N O üç şeklinde ayrışır. C H üç C O H dediğimiz sirke arkadaşlar. C H üç C O O dediğimiz asetat kısmıyla hidrojen ayrılır. Yani bu yanlış. Molekül bu değil. C H üç C O O dediğimiz asetat kısmı artı hidrojen kısmı olacaktı arkadaşlar. Bir asitti bu. Bu yanlış. E, sodyum hidroksit sodyum ve hidroksit şeklinde ayrışır. Doğru. E, H iki S O dört iki hidrojen ve sülfat iyonu şeklinde ayrılır. Kesinlikle doğru. Cevabımız Ceyhan'da mevcuttu. E, bunların ayrış, ayrış, ne şekilde ayrıştığını, molekül e, iyonlara nasıl, e, nasıl diyelim, su içerisinde nasıl iyonlaştığını, hangi iyonlara ayrıldığını kesinlikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangilerinin sulu çözeltisi asidik özellik gösterir demiş. Yani sulu çözündüğünde hidrojen iyonu veriyor olması lazım. Arkadaşlar metallerin oksitleri daha öncesinde de öğrendik. Önceki sınıflarda da öğrendik. E, metallerin oksitleri bazik özellik gösterir arkadaşlar. E, karbon monoksit. Ametallerin oksijence fakir oksitleri nötr özellik gösterir. Yani ne asit ne baz. Ama aynı ametalin oksijence zengin olan örneği karbondioksit ise asidik özellik gösterir. Bize asidik özellik gösterini sormuştu. Yalnız üç asidik özellik gösterir. Aşağıda verilen oksitlerden hangisinin özelliği karşısında yanlış verilmiştir diyor. Sodyum oksit yine aynı şekilde arkadaşlar metal oksit olduğu için baziktir. Karbon monoksit e, ametalin oksijence fakir hali olduğu için nötrdür. Alüminyum oksit alüminyum amfoterdir, oksitleri de amfoterdir arkadaşlar. Kalsiyum oksit bir metal oksit baziktir. Yanlış. Baryum oksit yine bir metal oksittir. Bazik karakterlidir. Cevabımız Denizli'de mevcut arkadaşlar. Nötr oksitlere e, azot monoksit veya diazot monoksit de verilebilir. Bunlar da aynı şekilde nötr karakterlidir arkadaşlar. Çekemedim. Hı. Buna göre X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bir X maddesinin yakıcı özellikte olduğu, Y maddesinin ise Arap sabunu yapımında kullanıldığı biliniyor. Arap sabunu yapımında kullanılan potas kostiktir. Yani potasyum hidroksit. O zaman e, veya potas kostik diye yazalım. O zaman Y belli oldu mu? Potas kostik.
Direkt cevap çıktı bile. Yakıcı demek asidik özellikte olduğunu da bize bahsed-, e, asidik özellikte olduğundan bahsediyor olabilir. Burada sirkenin asidik özellikte olmadığını biliyoruz. Tuz ruhu kezzap, e, yani hidrojen klorür, kezzap H N O üç nitrik asit, sirke C H üç C O O H, tuz ruhu yine H C L, zaçya H iki S O dört idi. Doğru cevap Y'yi bilmekle geliyordu. Çünkü diğerlerinin hepsi asit. Cevap Denizli'de mevcut. Bazı bileşiklerin e, özellikle yaygın kullanılan adlarını bilmek bizim için önemli. E, normal adlarını, yani kimyada kullandığımız adlarını bilmek de çok önemli. Aklınızda bulunsun. Maddelerinden hangileri asit ve bazlar için indikatör, belirteç olarak kullanılabilir diyor. Ortalama pH değerine göre renk değiştirerek asit ve bazların tanınmasını sağlayan maddelere indikatör veya belirteç denir. Kırmızı lahana suyu kesinlikle arkadaşlar belirteç olarak kullanılır. Turnusol boyası asitlerde ve bazlarda belirtmek amaçlı, yani indikatör olarak kullanılır. Sodyum klorür tuzu çözeltisi, tuzlu su veya tuz çözeltisi indikatör değildir. Asitte ve bazda farklı renkler göstererek onların karakterlerini bize belirtmez arkadaşlar. bir ve iki e, hangi şıkta? Cevap Denizli'de. Asetik asit C H üç C O H veya sirke asiti, N H üç yani amonyağın sulu çözeltileri için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Bu arkadaş bir asit, bu arkadaş bir baz. Elektrik akımını iletirler. Asitler ve bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletirler. Çünkü iyonlaşırlar arkadaşlar. Doğru. Turnusol kağıdına etki ederler. Asitler turnusol kağıdını mavi, kırmızıya, bazlar ise maviye çevirir arkadaşlar. Etki ederler. Sulu çözeltilerine hidroksit iyonu verirler. Arkadaşlar e, asitler su çözeltilerine hidrojen iyonu, bazlar hidroksit iyonu verirler. Bu ortak olmayacaktır. Cevap Ceyhan'da mevcuttur. bir ve iki doğruydu çünkü. Aşağıda verilen asitlerden hangisinin adlandırılması yanlıştır diyor. Hemen bakalım. E, formik asit H C O H doğru. H C L tuz ruhu veya hidroklorik asit doğru. H N O üç nitrik asit veya kezzap nitröz asiti demiş arkadaşlar. Nitröz asidi H N O ikidir. Bu ise nitrik asittir arkadaşlar. Doğal olarak bu yanlış oluyor. H C N hidrojen siyanür kesinlikle doğru. H üç P O dört fosforik asit, bu da doğru. Cevabımız Ceyhan'da mevcut. Bu duruma örnek gösterilecek asit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Asitler cam ya da plastikten yapılmış kaplarda saklanabilir. Ancak bazı asitler camı da aşındırabilir ve cam kaplarda saklanmamalıdır. Arkadaşlar bu bilgi hidrojen florür asidi için verilmiştir. Hidro, e, cama etki eden tek asit hidroflorik asittir arkadaşlar. Aşındırır, bu nedenle kesinlikle cam kapta saklanmaz.
Yukarıda verilen maddelerin pH ölçeğindeki konumları aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir diyor. Size pH ölçeği şu şekilde verilmiş arkadaşlar. E, limon suyu asidiktir arkadaşlar. Yaklaşık iki veya üç pH'ına sahiptir. Kireç suyu ve sabunlu su var arkadaşlar. E, kireç suyu ve sabunlu su ise bazik karakterlidir arkadaşlar. E, kireç suyu on dörde daha yakın, sabunlu su yediye daha yakın oluyor. Hemen bakalım şimdi. İlk önce X'e bakalım. X'i burada e, yediye daha yakın vermiş. Y baz olmasına rağmen şöyle diyelim. Asit, baz, baz. yedi on dört kısmında olacak Y ve Z. Hemen eleyelim. Y ve Z yedi on dört kısmındaydı, yanlış. Y ve Z yedi on dört kısmında yanlış. Y ve Z yedi on dört kısmında yanlış. Yine Y ve Z yedi on dört kısmında yanlış. İşte Y ve Z yedi on dört kısmında direkt buldunuz. X e, asit olduğu için, yani limonlu su asit olduğu için sıfır yedi aralığında doğru. Z dediğimiz sabunlu su yediye daha yakın. Kireç suyu Y dedi, Z dediğimiz sabunlu su yediye daha yakın. Y dediğimiz kireç suyu ise on dörde daha yakın. Daha bazik karakterde. Doğru olan Edirne'de mevcut arkadaşlar. Böylece asit ve bazlarla ilgili e, ilk soru çözümümüzü de yapmış olduk. Umuyorum iyi bir kılavuz video olur sizler için.